Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kahvaltı için hazırlamış olduğum harika bir poğaça tarifimi paylaştım arkadaşlar. Tarifim gerçekten çok pratik, çok kolay bir şekilde hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Videoma geçmeden önce iç dokusunu da şöyle sizinle paylaşmış oldum arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmeden gelin tarifimin yapımına geçelim. Bakalım siz de benim kadar beğenecek misiniz? Tarifim bir ölçüm arkadaşlar. İlk önce yüz gram margarinimi erittim. Uygun bir yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve iki adet yumurta kullandım arkadaşlar. Yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım. E, poğaçamın yüzü için kullanacağım. iki yemek kaşığı sirke, şöyle bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şeker kullandım. Bu tarifimde ben e, maya kullanmadım arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu kullandım. Böyle gördüğünüz gibi ilk önce karıştırıyorum. Evet, ilk önce eleyip hazırlamış olduğum dört su bardağı unumu kontrollü bir şekilde malzemelere karıştırıyorum arkadaşlar. E, bu tarifimde tam dört buçuk su bardağı un kullandım. Şöyle ilk önce az az e, kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Yumuşacık bir hamurum olması gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla e, sert olmaması için şöyle kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi yoğurmaya geçtim. Tam istediğim kıvamı aldıktan sonra ben içerisine çok az önceden doğramış olduğum maydanozumu ilave ettim. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Bu da çok lezzetli olacaktır. Şöyle isteğe bağlı gördüğünüz gibi çok az bir şekilde maydanozu kullandım. Tekrardan karıştırmak için tekrardan yoğuruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tam beş su bardağı unumdan sadece yarım su bardağı un kullan kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarifimde tam dört buçuk su bardağı un kullandım. İlk önce hamurumu şöyle küçük parçalar haline getiriyorum. Daha sonra ondan ona pay ederek bezeler alıyorum arkadaşlar. Ben çok küçük bezeler almadım. Cevizden biraz daha büyük bezeler hazırladım. Tabii poğaçaları istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben bir tepsi gelecek şekilde ayarladım. Şöyle gördüğünüz gibi bütün hamurları aynı şekilde bezeliyorum arkadaşlar.
Ben iç harcı olarak e, peynir ve içerisine çok az kaşar kullandım arkadaşlar. Farklı iç harcı da kullanabilirsiniz. Patates haşlayabilirsiniz veya salam, sadece kaşar, hepsi çok yakışacaktır. Veya dediğim gibi sade olarak da poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben videomda gördüğünüz gibi şöyle ortasına peynirimi, iç harcını yerleştirdim. Daha sonra kapattım. Bu şekilde şekiller verdim. Bu tarifin yuvarlak şekli de çok güzel olacaktır arkadaşlar. Şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız tabii ki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz fikirlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçücük bir emoji veya küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ben gerçekten sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine inanıyorum. Bu yüzden hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmında paylaşıyorum arkadaşlar. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün poğaçalarımı aynı şekilde şekillerini verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime birazcık aralıklı bir şekilde yerleştirdim. Ve daha önce iki adet yumurta kullanmıştım. Bir tanesinin sarısını ayırmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane yumurta sarısını poğaçalarımın yüzü için kullanıyorum. Bol bir şekilde sürüyorum arkadaşlar. Daha sonra poğaçalarımı önceden ısınmış yüz seksen derecelik fırında ben tam yirmi dakika pişirdim arkadaşlar. Tabii ki pişme süresi fırından fırına değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Gördüğünüz gibi şekli de çok güzel oldu arkadaşlar ve çok pratik bir şekilde hazırladım. Ee, çok fazla hızlandırma yapmadım videomda.
Şimdi önceden ısınmış olan yüz seksen derecelik fırında pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi poğaçalarım hazır. Gerçekten denenmeye değer bir tarif ve çok kısa bir sürede hazırlayabileceğimiz bir tarif. Kahvaltı için ben özellikle tavsiye ettiğim bir poğaça tarifi arkadaşlar. Şöyle kıvamını sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz ve denersiniz, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.